Pandemi e, otomatikman e, verileri, ebeveynleri, e, özellikle belki de akademik beklentileri yüksek okullar olsun, eğitim e, programı daha hızlı belli olan şey e, okullar olsun, burada doğruca ekrana e, çocuklarını endekslemek gibi bir şeyle e, sınandı ebeveynler. Evet. Hatta. Şimdi evet. bu sefer yüz yüze eğitime geçtikten sonra da pandeminin e, zaten ihlal ettiği sınır koyma, belirgin bir tavır e, oluşturma yöntemleri belki de yetersiz kalmış oldu ve çocuklar ekrana bağımlı evet. hale gelmiş oldular. Çünkü ödül haline gelmiş oldu ekran. Aynen. Bir eğitimle eşleşti. Pekiştirilmiş oldu, oldu. Ve belki de geçmişe nazaran daha çok ekrana odaklı gençler görmeyi bekliyoruz. Evet. Ve karşılaşıyoruz evet. da. Evet. evet Aynen. Aynen. Evet hocam. Peki şeyin hakkında yani bu benim anladığım şöyle oldu. Bir şanslı bir grup var dedik. Ebeveynlerinin özellikle farkında olması, çocukların belirtilerinden ve eğitiminden farkındalığının artmasını beklediğimiz bir ebeveyn grubu var. Ee, Hı -hı. Bir de tamamıyla bunlardan uzak, hiç ölçemediğimiz, biraz önce dediğiniz gibi, yani e, takip edebildi mi, düştü mü, ödevlerini yaptı mı, e, ne kadarını, sınavların ne kadarına vakıf olabildi, eğitimin ne kadarını öğrendi, aldı? Bunları hiç bilmediğimiz bir grup daha var. Ee, evet. bunları da hani dokümente edemiyoruz şimdi. belki. Evet. Çok... Gerçekten çok aslında e, en yaralı ve benim e, yani zihnimde en çok aslında e, ne diyeyim e, üzülerek e, ve bu anlamda e, biraz hepimiz sorumluyuz. Çünkü yani e, neredeyse bir buçuk iki yıl örgün eğitimden koparılan e, Özellikle e, devlet okullarındaki çocukların ben mesela bir hekim olarak e, örgün eğitimden düşme oranlarını merak ediyorum. Yani tekrar e, yüz yüze eğitime geçildiğinde e, özellikle şu e, gerçek aklıma geliyor. Türkiye'de çocuk işçiliği kavramı yani çocuk kavramı demeyeyim de çocuk işçiliği gerçeği. Erken yaşta çocukların evlendirilme gerçeği, acı gerçeği, e, bu süreçte e, daha hızlanmış olabilir. E, Sosyo-kültürel olarak, ekonomik olarak zorlanan, e, özellikle ailelerde çocukların e, eve ekmek getiren bireyler haline dönüşmüş olma, her türlü bu tarım işçiliği olabilir veya diğer işçilik. Bu anlamda. E, yani özellikle 18 yaş altı bireylerin e, örgün eğitimden e, tabi bu bir hipotez ben yanılmış olabilirim e, ama yanılmış olmayı da çok dilerim fakat bununla ilgili bunu çok e, yani daha önce atıyorum şu kadar e, kayıtlı e, bu yaş grubunda örgün eğitimde e, bu tabi kaynaştırma statüsü olabilir her türlü çocuğumuz vardı. Atıyorum, bu bir ay içinde tekrar bunu dökümante etsek eğer e, ben yanılıyorsam mutlu olurum ama ben e, var olan e, elimizdeki veriler e, bu e, uzun bir süre bu uzun bir sürede e, bir buçuk yılı aşkın bir süre bu sistem dışında kalan e, sessiz çoğunluğun e, hani tıbbi o drop out dediğimiz Gerçekten örgün eğitimden düşmüş, ulaşamayan, hayal bile edemeyen e, çocuklar ve gençler olma olasılığını aklıma geliyor ve bununla ilgili e, mutlaka bir verinin oluşturulup e, bununla ilgili düzeltici e, takiplerin desteklenmelerin olması gerektiğini düşünüyorum bütün kalbimle açıkçası çok e, var olan problemleri arttırmıştır. Ee, bu yani psikiyatrik biz çünkü çocuk ergen ruh sağlığı hekimleri sadece psikiyatrik tanılamalar ve tedaviler değil çocukların e, haklarının da savunucusu olmak tabi bu söylediklerim kendi sınırlarım içinde ama e, mutlaka belki de vardır ben bilmiyorumdur yani e, bu konuda süreç içinde yeni başladı aslında sistem, eğitim sistemi yüz yüze. E, bu tür e, takip çalışmalarının yapılması ve e, eğer gerçekten anlamlı ve e, top, e, kazanılabilecek çocuklar varsa ailelerinin desteklenerek çocukların sisteme tekrar dahil edilmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bunların önce saptanıp eğer böyle bir şey varsa olabildiğince hızlı bir şekilde yeniden e, çevirme çevrime alınması. Evet. İlla evet. O reddi gibi değil anladığım. Yani bu bahsettiğimiz sebeplerle de Çocukların, evet, çocukların okula var. gidememesi yani. Evet.